Fanatik YouTube kanalından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün sizlerle beraberiz ve son derece özel bir konuğumuz var. Sheriff Teknik Direktörü, sezonu Şerif'in başında tamamlayan Bülent Bölükbaşı hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz biz de vaktinizi ayırdığınız için.
Kolay gelsin.
Sizin Moldova, Moldova yolculuğunuzla başlayalım sohbetimize. Yani Bülent Bölükbaşı Türk futbolunda milli takım dahil olmak üzere Süper Lig'de üç yüz maç oynadı. Sonrasında sportif direktörlük, antrenörlük süreçleri ve kendinizi Moldova'da buldunuz. Bu süreç nasıl başladı, nasıl gelişti?
Ya bu süreç e, ilk Thomas Hoca ile başladı. Thomas Hoca oradayken e, bir ihtiyaç olduğunu söyledi bana. Ben onunla beraber gittim. Fakat Thomas ayrılmak istedi o dönemde. Thomas Hoca ayrılmak isteyince o dönem e, bizim bir Avrupa Ligi şeyimiz vardı. İşte Manchester United, Real Sociedad, Omonia grubundaydık. O dönemde yoğun bir temponun içerisindeydik. Kulüp de yani o süreci e, idare etme adına rica etti Thomas Hoca'dan e, benim kalmam yönünde. O da sağ olsun izin verdi. Ondan sonra biz o süreçten sonra devam ettik.
Yani devamında sonuçta bir Türk antrenör olarak git orada onlardan böyle bir talebin gelmesi sizin adınıza e, mutlaka güzel.
Hı hı. Yani tabii sevindirici. Yaptığımız işi sevmişler. Yani yaptığımız işe saygı duymuşlar. Devamlılık istediler. O süreçten sonra da devam ettik zaten.
Devamında yine farklı bir teknik adamın yardımcısı olarak görev aldınız.
Evet. Evet.
Ardından yine farklı bir ülkeden farklı bir teknik adam.
Evet. Ya şöyle aslında orada birinci teknik adam olma sürecim daha önce olabilirdi. Fakat bu yurt dışında tabii bildiğiniz gibi pro lisans süreci biraz farklı işliyor. Yani bir bizdeki gibi değil.
Kesinlikle katılar yani.
Ya bir de Avrupa Ligi oynadığınız için sürekli yani UEFA o konuda çok böyle tolere etmiyor.
Ayağı bile kaldırmıyor hocam yani.
Evet ama e, pro lisans sürecine katıldıktan sonra tabii e, teknik direktör olarak e, devam etme şansım oldu orada.
Evet, yani Bülent Bölükbaşı ülkemizi yurt dışında temsil eden teknik adamlardan bir tanesi olmayı başardı.
Hı hı. Evet.
Yani hep söylüyoruz, özellikle genç oyuncularımızı fazlasıyla ihraç ettiğimiz bir süreç geçiriyoruz.
Evet.
Ama bir taraftan da teknik direktör konusunda bu anlamda yaşadığımız cılızlığı gidermek de Türk futbolunun aslında en önemli gayesi.
Ya aslında bizim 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 çok artılarımız var. Yani e, futbol anlamında futbol ülkesi olmanın vermiş olduğu bir artı var. E, insanlarla yani yapı olarak sıcak ilişkiler kurma anlamında e, futbolcularla e, sıcak ilişkiler kurma anlamında bir takım artılarımız var. Çünkü Avrupa'da bu tarz sıcak ilişkileri kuran teknik adamlar fazla yok açıkçası. Yani biraz daha böyle katılar, soğuklar, bu bunlar tabii önemli avantaj. Şeyde e, yani takım içi diyalogda, iletişimde çok ciddi avantajları var.
Hı hı.
E, çok önemli artılarımız var. Ama tabii çıkmak lazım. Benim e, işte Thomas Hoca bu fırsatla e, bu fırsatı sağladı. Onunla beraber çıktık, kaldık. Yani ben Bizim Türk hocalarının yurt dışında çok başarılı olacağını düşünüyorum açıkçası.
Yani o
Dil problemini çözdükleri takdirde.
ki dil problemi maalesef yani ülke için, ülke futbolunda çok ciddi bir problem. Hala
Ama çok kendini geliştiren hocalar da var ya. Yani görüyorum, takip ediyorum.
yeni nesilde başladı sanki o anlamda hocam biraz.
Evet, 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 evet. Yeni nesilde arkadan...
Siz ama bu konuyu futbolculuğunuzda çözmüştünüz bildiğim kadarıyla.
Ya ben e, Anadolu Lisesi mezunuyum. Yani avantajım oradan geliyor. Ben ortaokul, lisede İngilizce, Almanca, e, Anadolu Lisesi bizim eğitimimiz çok iyiydi. Orada bizim, e, yani benim avantajım oradan geliyor.
Yani bunu zaten hani Edirne ötesine çıktığınız anda yani bir antrenör olarak mecbursunuz.
Hı hı.
Aksi takdirde.
Yani yurt dışında evet mecbursunuz. Yani gittik orada Rusça da öğrendik. Yani ortamdan dolayı, çünkü Rusça konuşulan e, çalışma arkadaşlarım sadece Rusça biliyor. E, takım İngilizce konuşuyor. E, arada siz varsınız, mecbur bir, nasıl diyeyim, iletişimi kurmak, sağlamak zorundasınız.
Yani futbola dair sizin işinizi görecek kadar Rusça'ya sahip oldunuz.
E tabii yani futbola dair değil, hayata dair de işimizi görecek kadar Rusça'ya sahip.
O kadar gelişti. <laughs>
Yani mecbur diyorum ya, yani e, şimdi ekip arkadaşlarımızın içinde sadece Rusça konuşanlar var.
Evet.
Yani İngilizce bilmeyenler var. Şimdi onlarla iletişim kurmak için mecbur öğrenmek zorunda kalıyorsunuz. Artık yani mecbur değildim ama öğrenmek istedim. E, tabii kolay geçti yani.
Yurt dışında bir antrenör olarak çalışabilmenin yani en önemli hususu liyakat ve iş. Yani sonuçta sizin işinize saygı duyuyorlar ve işinizle kalabiliyorsunuz.
E tabii. E tabii. Yani yurt dışında öyle, yani Türkiye'deki gibi demeyeyim de, yani böyle ahbap çavuş ilişkileri, yani birilerine yakınlık, birilerine uzaklık çok fazla kriter değil. Sadece işinizle barınabiliyorsunuz.
Sahip olduğunuz donanımlar.
E tabii sadece işinizle kalabiliyorsunuz.
Bülent Bölükbaşı'nın kalmasındaki faktörler nelerdi size göre?
Çünkü ya dediğim gibi yani orada bizim işimizi sevdiler. E, oyuncularla diyalogumuzu sevdiler. Problem çözme özelliğimizi sevdiler. Yani bu çok önemli. Onlar yani yurt dışında bu pratik çözüm, e, nasıl diyeyim? Biz Türkiye'de tabii biz Türkiye'de hayatta kalmaya odaklıyız.
Türklerin pratik zekasına ihtiyaçları var.
Yani ani çözümler, ya yolda yürürken bile yani bir köpekten kaçmak zorundasınız. Onun için bile bir hazırlığınız var. O da sizi pratik çözümler üretmeye e, zorluyor. E, bu anlamda ani pratik çözümler, saha içi, saha dışı e, bu tarz işleri yaptığınız için e, biraz öne geçiyorsunuz ve insanlar bunu takdir ediyorlar orada.
Size neler kattı peki bu tecrübe hocam? Yani bakıldığında yanlışsam düzeltin lütfen, yirmi beş otuz tane Avrupa maçı gördünüz orada.
Yani evet, otuza yakın, belki daha fazla Şampiyonlar Ligi elemesi, Avrupa Ligi grupları, yani Konferans Ligi son on altı, yani çok farklı bir deneyim. E şimdi şöyle, lokal ligde çok baskın bir oyunumuz var. Yani bu sene tabii biz ligi şampiyon bitiremedik. Biraz geriden gelmek zorunda kaldık. İlk üç maçı berabere bitirdik. Ondan sonra bir hoca ayrılığı oldu. Tabii süreç de kısa olunca çok yetiştiremedik ama bütün oyunlarımız bizim yani domine ettiğimiz oyunlar. Hı. Çok baskın bir oyunumuz var. Fakat Avrupa Ligi'ne çıktığınız zaman Avrupa e, kupalarına, e, Şampiyonlar Ligi ya da Avrupa Ligi gruplarında çok üst düzey takımlar var. İlk grubumuz Manchester United, Sociedad, Omonia grubuydu. Sonraki grup Roma, Slavia, Servet grubu. Bu sefer farklı bir oyun oynamak zorunda kalıyorsunuz.
Sizden öncesinde bir Madrid tecrübeleri de vardı.
Tabii. Ya o benim e, tabii benden bir sezon önceydi. Tabii Şampiyonlar Ligi, Madrid, Shakhtar, Inter Şampiyonlar Ligi grubu var. Şimdi orada farklı bir formata bürünmek zorundasınız. Sürekli kendi oyununuzu oynayamazsınız. Öyle olunca farklı taktikleri deniyorsunuz, farklı arayışlara gidiyorsunuz. Oyunun içinde taktik üretmek zorundasınız. Oyunun içinde e tabii formasyon değiştirmek zorundasınız.
Rakip analizi daha değer kazanıyor.
Çünkü çok güçlü rakiplerle oynuyorsunuz. Yani önce onları e, durduracaksınız, sonra zayıf yerlerinden bulup vurmaya çalışacaksınız. E bu da sizi tabii gelişmeye e, yöneltiyor, yönetiyor.
Bu anlamda verebileceğiniz örnek var mı hocam? Yani atıyorum Manchester United maçında şöyle bir plan yaptık ve tuttu gibi.
Yani şimdi Sociedad maçında öyle bir planımız vardı. Tuttu ama tabii çok üst düzey oyuncu kalitesi olunca, yani Manchester United oynadığımız kadro Ronaldo'nun olduğu kadroydu. Yani onlara karşı sadece direnebilirsiniz.
Evet.
Şans bulduk ama tabii çok üst düzeyler. Çok üst düzeyler. Yani şimdi bizim Türkiye'de bir hayal var. Galatasaray, Fener işte Avrupa kupalarında başarılı. Yani Şampiyonlar Ligi seviyesi, Avrupa Ligi'nin o seviyeleri hakikaten çok üst düzey. Yani birazcık hayal kuruyoruz gibi geliyor bana. Ben on, yani o ortamı yaşadım. Sociedad'la oynadık mesela. Birebir eşleşmek, birebir eşleşme yapmıştık şeyde. Bayağı bir e, nasıl diyeyim sana, zorladık diyeyim.
Hı hı.
Fakat oyuncu kalitesi ve David Silva bir anda işi çözdü. Yani David Silva bir anda işi çözdü. Bir an unuttuk onu. Adam adama vermiştik ona. Bir an unuttuk. O bir anlık unutma bize tabii bize pahalıya patladı ama tabii seviye çok yüksek.
Cezayı kesti. Hocam tabii Şerif Kulübü'nün organizasyonunu da incelediğimizde aslında çok geniş bir scouting ağı gereken, bununla beraber de o işte belirlenen oyuncuları bulup getirip bir takım haline dönüştürüp de bir başarı ortaya çıkarma gereksinimi olan bir kulüpten söz ediyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu anlamda size farklı noktada kattıkları neler oldu?
Ya e, tabii yani çok fazla oyuncu izliyoruz orada.
Scouting mesela.
Yani çok fazla oyuncu şeyimiz var. Ee, nasıl diyeyim size? Portföyümüz var. Bulduğumuz oyuncu. Yani her sene zaten orada bir oyuncu satış, satışı var. Ee, Avrupa Ligi'nden gelen gelirlerin dışında oyuncu satışından da çok ciddi rakamlar geliyor. Yani her sene üç dört milyon euroya yakın oyuncu satışı var. Yani o bütçede, yani Şerif bütçesinde bir, bir takım için ya çok ciddi rakamlar.
Yani o, onu da söylemek lazım. Şimdi biz gelip gördük, on iki tane sahası olan bir tesise sahipsiniz.
Evet.
Üç, tesisin içinde üç tane stadınız vardı.
Evet. Üç tane stat var, evet.
Yani e, bana bir gazeteci olarak, bir spor gazetecisi olarak çok ciddi deneyim katan bir e, seyahatti aslına bakarsanız.
Evet.
Öyle bir organizasyonda mesela e, yani kulüp başkanının Türkiye'deki yapılan yıldız transferlerinin belki çok daha iyilerini yapabilecek gücü de, kapasitesi de var.
Kapı, gücü var, gücü var, gücü var.
Ama
Yani mali gücü var.
ama tamamen en basitinden çok,
Ya sistemi prensipler üzerine kurmuşlar.
evet.
Yani o çok önemli. Sistemi prensipler üzerine kurmuşlar. Yani bir oyuncuya bir milyon euro yıllık, iki milyon euro yıllık, üç milyon euro yıllık verme güçleri var. Yani başkanın var o gücü açıkçası. Ama şimdi biraz da haddini de bilme önemli. Yani ben bu takımla nereye kadar gelebilirim? Yani Şampiyonlar Ligi grupları çıkma şansım var mı? Yani adam kendi kendine soruları soruyor. Yani ben nereye kadar gidebilirim? E ben bunu iki yüz üç yüz bin euro maaşla, yüz yirmi bin euro, yüz otuz bin euro maaşla da yapıyorum. E üç milyon euro da versem benim gideceğim yer belli, sınırım belli, limitim belli.
Yani bir gösteriş merakı, bir popülizm yok.
Yok, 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 yok. Yani kesinlikle yok. Biz başkan, yani başkanla tabii birebir bizim diyalogumuz var ama oyuncular bu sene hiç görmedi. Ee, geçen sene de hiç görmedi başkanı. Samimi söylüyorum. Yani geçen sene de bu sene de başkanı hiç görmedi oyuncular. Biz tabii mecbur yani diyalog halinde olduğumuz için gidiyoruz. Ben de geçen sene iki defa görüştüm. Bu sene de üç defa görüştüm. Yani oyuncular hiç görmediler başkanı. Yani öyle ben görüneyim, ben ön plana çıkayım. Yok öyle şeyler.
Peki hocam ülkede yani tabii ki yani burada yetişmiş, hayatını burada, futbol hayatını, antrenörlük hayatını burada geçirmiş biri olarak kıyasladığınızda yani o tarz sistemlerin ülkemizde uygulanabilirliği nasıl olur?
Prensip, prensipleri baştan koyuyoruz ama prensiplere e, sadık kalmıyoruz. Yani çok küçük bir örnek, yani yüzde kırk harcama limitinden sapma, yüzde otuz harcama limitinden sapma. Yani prensibi koymuşsun, harcama limiti belirlemişsin. E bundan yüzde kırk mıydı bu sene?
yüzde kırk sapma hocam.
Ya yüzde kırk sapma mı olur? O, o sapma değil, yön değiştirme, yol değiştirme. O kötü yola sapma yani. Yüzde kırk sapma diye bir şey bilmiyorum.
Yani en basit ifadeyle bir dükkan açıyorsunuz bugün. Bu sene diyorsunuz ki yüzde kırk zarar ettim. Öbür sene de yüzde kırk zarar etseniz zaten <laughs> dükkan gitti elden.
Yani yüzde kırk dediğim gibi prensipleri koyuyorsunuz başta. Bizde de var prensipler, kurallar, kanunlar. Ama biz neresinden dolanırız onun peşindeyiz. Orada öyle bir şey yok. Biz bu prensiplerle devam edeceğiz. Ben diyor on beş bin euro maaş limitim var. Maksimum. Aylık.
Bunu oyuncular da biliyor. Takımın dengesinin bozulma ihtimali yok.
Yani bozma şansın yok. Prensibi koymuş adam. Bir oyuncuya elli bin euro verip onu yani kendi prensibini delmiyor. Yani kesinlikle öyle bir şey yok. Prensipler üzerinden gittiğin zaman başarı geliyor. Yani dediğim gibi yüzde kırk, yani çok basit bir örnek aslında bu ama sen prensibi koymuşsun, harcama limiti belirlemişsin.
Hı hı.
E bundan yüzde kırk sapabilirsin. <laughs> Yani niye saptırıyorsun?
Saptırma. Saptırma ki insanlar disipline olsun. O disiplinde devam etsinler. Ya oradaki sistem öyle olduğu için başarı geliyor.
Yani şimdi böyle disiplinli, prensipli bir organizasyonun başında sonuçta adamlar bir türkü alıp koymuş.
Hı hı.
Bülent Bölükbaşı var.
Yani başında değilim de içindeyim diyeyim.
Yani hani ülkede, bizim ülkemizde
Yani başında değilim ama içindeyim, bir parçasıyım. Öyle diyeyim.
tabii yani ülkede bunun uygulanabilirliğinin olmaması, bizim ülkemizde bu tarz bir organizasyon gerçekleşmemesi ki yani örnek vereceğimiz elbette kulüplerimiz var. Yani Başakşehir Kulübü'nün organizasyonel yapısı, Sivas Spor yönetiminin istikrarı.
E tabii kesinlikle. Kesinlikle. Sivas, evet, Başakşehir bu, bu anlamda yani çok güzel örnek. Kasımpaşa aslında güzel örnek. Yani tesis anlamıyla, prensipler anlamıyla güzel örnek. Kasımpaşa'nın da prensiplerinin dışına çıktığını ben çok duymadım.
Hı hı.
Çalışmadım, içinde bulunmadım ama duyduğum kadarıyla prensipler üzerinden gidiyorlar.
Yani şeyi sormak istiyorum hocam, hani bunun üzüntüsü değil de hani burukluğunu yaşıyor musunuz?
Ya yaşıyorum tabii.
Ya hani bunu ülkede yapmamız lazım kardeşim, bizim ne işimiz var burada diyor musunuz?
Ya tabii yaşıyorum. Şimdi biz yaşıyorum tabii. Şimdi biz e, nüfus olarak oranın oranın yani yaklaşık otuz katıyız. yirmi beş yirmi altı katıyız. Yani bizden çıkan yeteneklerle oradan çıkan yetenekler çok farklı. Yani bizim e, bir tarafa gitmeden kendi içimizden yetiştireceğimiz bir sürü oyuncu var. Bugün Real Madrid denen takım dünyanın en büyük takımı değil mi? Orada bir Türk oynuyor. Ya bunu yani her bütün dünya konuşuyor.
Ve herkesin gözü onun üzerinde.
Bir sürü var yani, aşağıdan da gelen var. Fakat bu çocukların fırsat bulabileceği bir ortam yok. İşte prensipler üzerinden inşa ettiğiniz zaman, prensiplerin dışına çıkmadığınız zaman en sonu bir yerde başarı gelir. Başarı gelir. Yani bu esnekliği bizim bir kaldırmamız lazım.
Peki Bülent Bölükbaşı için bu yolculuk nereye gidiyor? Yani Avrupa'da devam mı? Türkiye'den bahsettiğimiz gibi bir şey çıkarsa fikir değişir mi?
Ya yani açıkçası devam etmek istiyorum. Orada çok rahatım. Her şeyden önce. Yani iş anlamında çok rahatım. Yani böyle böyle çok karışan, işte çok müdahil olan, e, ne diyeyim, öyle bir yapı yok. Yani bir şey yapmak istediğiniz zaman sonuçlarına katlanıyorsunuz. Sorumluluğu alıyorsunuz ve işi yapabiliyorsunuz. Yani sen onu değiştir, bu kadroda bu bugün bu oynasın, bu sistemle oyna. Yani öyle bir şey yok orada. Yani burada maalesef.
O açıdan gelişim, yani şimdi Moldova küçük bir yer, sosyal anlamda zayıf bir yer.
Burada maalesef. Evet.
Yani tamamen işinize odaklanabileceğiniz,
Ya biz, biz aslında Moldova'da değiliz. Biz Tiraspol diye, yani Transnistria diye bir, yani de facto bir yer orası. İç, iş, iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Moldova'ya bağlı.
özerk diyebileceğimiz bir.
Biz Moldova'nın içinde özerk bir bölgedeyiz. Ee, yani sosyal hayat anlamında da çok bir şeyimiz yok açıkçası. Ya çok bir şey yok açıkçası. O yüzden yani işle daha çok haşır neşir oluyoruz. O yüzden nasıl diyeyim sana, kendini geliştirme anlamında çok büyük bir fırsat orası. Benim açımdan.
Türkiye'ye bakış nasıl hocam oradan?
Yani Türkiye,
Yani buradan da mesela oyuncu alıyorlar. Kocaeli Spor'dan bir oyuncu aldılar.
işte Raşit'le Diop'u evet o dönem aldık.
Evet.
Diop sonradan Troyes'e gitti. Ee, tabii Raşit bir sakatlık geçirdi.
Sattınız yani.
Avrupa Ligi'nde ciddi performans gösterdi. Bizde kaldı. Bu sene de tekrardan oynamaya başladı sakatlıktan sonra. Abi Türkiye, Türkiye pazarında inceliyorlar, oyuncuları soruyorlar.
Sezonu Sheriff Teknik Direktörü olarak tamamladınız. Devamı nasıl olacak?
Vallahi bilmiyorum artık, yani yeni bir hoca geldi oraya. Şimdi tekrardan devam edeceğiz, oradayız biz. Yani biz orada kulübün hocası gibi bulunuyoruz. Yeni de bir Ukraynalı hocamız geldi. Onunla beraber devam ederiz. Ondan sonra bir şey olur mu bilmiyorum. Bakacağız. Gidince konuşacağız onu.
Türkiye'den bir seçenek olursa?
Ya şey, seçeneğe bağlı. Açıkçası seçeneğe bağlı.
Yani gelmiş olmak için gelmem
Yani yok. Yani dediğim gibi orada kendinizi geliştirme anlamında, iş anlamında yani farklı bir platformdasınız. Yani ee, kaç iki de iki senedir Avrupa Ligi gruplarındayız. İşte Şampiyonlar Ligi eleme, konferans son on altı. Burada hangi takımla onu yaşayabilirsiniz?
yaşayamazsınız.
<laughs> Yani o yüzden e, bulunduğumuz şey, e, bulunduğumuz platform, ortam e, benim de rahatlığım aslında buradaki dediğim gibi seçeneğe bağlı. Ya olur tabii, güzel bir şey olur. Neden olmasın? Ama şu anda orada rahatım açıkçası.
<laughs> Kaos ülke futbolumuzun maalesef en önemli şeyi oldu.
Evet. Evet. Bizim düzenimiz düzensizlik.
Yani ve yani olağanüstü bir sezon yaşadık. Sizin de değerlendirmenizi rica edeceğim son olarak Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun keyfine, keyfine varamadık.
Ya olağanüstü bir sezon. Ya şimdi iki tane takım var. Biri yüz iki, biri yüz doksan dokuz değil mi? Öyle bitirdiler ligi.
Evet.
Yani muhteşem bir sezon aslında baktığınız zaman. Ama kavgadan dövüşten bu sezonun tadını çıkaramadık. Yani bir takım şampiyon oldu. Galatasaray şampiyon oldu. Tebrik ediyoruz. E Fenerbahçe doksan dokuz puan topladı. Ya olamadı. E ama kavgadan dövüşten şeyini yaşayamadık açıkçası. Yani
Bazı maçlarda sizler, sizle de değerlendirmeler yaptık hocam. Şampiyonluktaki belirleyici faktör neydi size göre?
yani çok fazla Fenerbahçe saha dışı olaylarla uğraştı. Öyle diyeyim. Yani Galatasaray'ı ilk maçta berabere kaldılar. İkinci maçta yendiler değil mi?
Evet.
Şampiyon olan takımdan dört puan alıyorsunuz. doksan dokuz puan alıyorsunuz, şampiyon olamıyorsunuz. Yani birazcık kendi e, nasıl diyeyim, çok fazla dışarıyla şey yaptılar.
Yani zaten söylediğiniz fotoğrafla kendi kendine yenilmiş oluyor yani bir anlamda.
Dışarıda aradılar. Yani şampiyon olan takımı hem içer, e, içeride berabere kalıyorsunuz, deplasmanda yeniyorsunuz. Ama şampiyon olamıyorsunuz ve doksan dokuz puan topluyorsunuz. Yani birazcık e, şeyi tabii lazım, lazım.
Öz eleştiri lazım.
Yani lazım. Yani sürekli böyle bir dışarıda işte önümüzü kesiyorlar, işte bizim üstümüze oynuyorlar. Söyleme. Evet, hatalar olmuştur, iki tarafa da oldu. Size daha fazla olmuştur ama Yani doksan dokuz puan da puan aldınız. Biraz, biraz da öyle bakmak lazım.
Son olarak hocam, Sheriff modelinin Türkiye'deki büyük takımlar özelinde uygulanabilme imkanı var mı size göre?
Ya büyük takım tabii kültürle de alakalı.
Kültürle alakalı mı?
Büyük takımların yani nasıl diyeyim, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, ya bunların taraftarının sabrı yok açıkçası.
Sabrı yok.
Yani Beşiktaş takımından işte Semih Kılıçsoy diye bir tane kardeşimiz çıktı. Yani bunun gibi üç tane dört tane daha çıkarsalar ama bu çocuklara bu fırsatı verecek taraftar, yönetim, hoca, ya bunların hepsinin bir araya gelmesi lazım.
Bunların hepsinin bir arada olduğu bir organizasyon içindesiniz. <laughs> Niye gelesiniz?
Abi, yani bunların hepsinin bir araya geldiği bir organizasyon değil. Türkiye'de bunu yapmak yani Anadolu takımları için, yani daha düşük kalibreli takımlar için gerçekçi. Fakat bu, bu, buralarda bile yapılamadıktan sonra Galatasaray, Fener, Beşiktaş biraz zor diye düşünüyorum.
Bülent Hocam, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ya ben teşekkür ediyorum. Çok mersi, sağ olun.
Bizim için büyük bir keyifti.
Eyvallah, benim için de. Çok sağ olun.
Fanatik T V'de Bülent Bölükbaşı'yı ağırladık. Sheriff Teknik Direktörü olarak sezonu tamamlamıştı hocamız. Biz de şöyle bir Moldova'daki Sheriff Kulübü'nün hem kültürünü hem kendisinin neler yaptığını konuşalım istedik. Sizlere de teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle.